Aile sağlığı merkezleri, ağız diş hastaneleri, tam yüz sağlık evleri halkımız tamamen hissetmiş durumda. Hekimlik mesleği daha sınavlarımızla birlikte başlayan zorlu ve uzun, yorucu bir meslek. Bizleri bugünlere yetiştiren öncelikle ailelerimize, huzurlarınızda tüm meslektaşlarım için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bugüne kadar bizleri hala e, eğitiyorlar, hala bizleri bekliyorlar. Canla başla, ilk aşkla çalışan hekim arkadaşlarımızla Mardin'in sağlık sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. Görevi bir arada yürütüyor musun diye çok soru geliyor bana. Ben bu görevi layığıyla yerine getirdiğime
Ben sözü çok uzatmak da istemiyorum. Ee, ben tekrar birkaç gün önce de olsa tıp bayramınızı e, kutluyorum. E, hep huzurlu ve başarılı yıllarınız olsun inşallah ailelerinizle beraber. E, bu vesileyle de e, başta il müdürü, e, başhekimlerimiz, onun mesai arkadaşları ve siz kıymetli hekimlerle beraber olduğumuz için de e, çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum.